Önce e, Mersin, e, H D P Mersin Milletvekili Ertuğrul Kürkçü ile başlayalım. E, bize oradaki siyasi durumla birlikte e, hareketle ilişkileri de herhalde anlatacaktır. Buyurun.
Herkese merhaba. Ee, çok teşekkür ederim bu davet için ama bu kısa sürede birazcık zorlanacağız ama ben şöylece anlatmaya çalışayım. Birincisi biz parti olarak parlamentodaki diğer muhalefet partilerinden farklı bir biçimde nükleer enerjinin herhangi bir biçimde bir faydası olmayacağı konusunda net, açık bir görüşe sahibiz. Nükleer reaktörlere onların usulüne göre yapılmış olması halinde de karşıyız. Çünkü usulüne göre yapılmış bir nükleer reaktör, nükleer santral olamayacağının açık bilimsel bir gerçeklik olduğunu biliyoruz. O çerçevede biz politik programımız böyle olduğu için, öte yandan halkın talebi de böyle olduğu için Mersin'de Akkuyu'daki nükleer santral yapımına karşıyız, karşı olmaya devam ediyoruz. Ancak bu tabii halkın bizimle beraber olup olmadığıyla çok yakından ilgili bunun bir sonuç alması. Aslında Mersin halkı kendisine sorulduğunda hemen hemen her ankette yüzde yetmiş beş seksen oranında nükleer santrallere karşı olduğunu söylüyor. Ancak santralin yapılacağı o sıfır noktasındaki köyler, kasabalarda bu direnç düşmüş durumda. Dolayısıyla önce onlardan ses çıkmayınca giderek Mersin'deki antinükleer mücadelenin ne diyelim acil tabanı bir durağanlık içerisinde. Bu son on yılda ortaya çıkmış olan yeni bir durum. Eskiden böyle değildi, değilmiş öyle diyeyim. Ben Mersin'deki bu mücadeleyi daha henüz üç dört yıldır yakından izliyorum ve ilişki kurmaya çalışıyorum. Şimdi bu çerçevede bugün burada yapılan toplantının aslında ben dilerim Mersin'de tekrarlanmasını. Çünkü Mersin'de artan bir farkında oluş, Mersin halkının bu mücadelede yalnız olmadığına dair bir bilgisinin ve sezgisinin artması E, yerel yani köy, kasaba ölçeğine de yansıması bakımından çok önemli. O yüzden hani dileğim e, bunu e, daha büyük ölçekte Mersin'de yapabilmemiz. Çünkü e, işte hepimizin bildiği gibi ne olduğunu bilmek en önemli şey. E, fakat Mersin'deki problem ne olduğunu bilmemekten ziyade e, bilinenin e, önlenemez oluşuna dair bir e, pasifite, bir e, kadercilik e, oluşmaya başladı. Bunu gözlüyoruz. E, daha önce söylendi, ben bunu tekrar etmek istemem. E, fakat e, Türkiye'de e, de genel olarak e, bilinmesi gerektiği gibi bu nükleer e, santrallerin herhangi bir biçimde Türkiye'nin öngörülebilir enerji açığını kapatmakla herhangi bir e, e, rasyonel ilgisi yok. E, çok açık ve net e, olan şey e, nükleer santrallerin e, elektrik enerjisi elde etmek bakımından en gayri iktisadi e, yapılar olduğudur. Bunun iktisadi bir rasyonelliği olmadığı gibi zararlarıyla beraber düşünüldüğünde e, çıplak maliyetler açısından bir e, küçük de olsa artı görülebilse bile doğan zararların giderilmesi için seferber edilecek kaynaklar karşısında sürdürülemez, e, e, karşılanamaz, altından kalkılamaz yapılar olduğu belli. Fakat Türkiye'yi yönetenlerin e, bu konudaki fikri de zaten tam olarak enerji açığının bununla kapatılacağıyla ilgili değil. Bir e, nükleer kulübe dahil olmak, e, atom bombası yapma kapasitesini elde tutmak e, ve e, Asya alt kıtasında Hindistan, e, e, Pakistan, İran'dan oluşan zincirin buradaki ucunda da bir e, nükleer e, güç kapasitesini elinde bulundurmak iddiasıyla ilgilidir. Bir bölgesel hakimiyet e, siyasetinin e, bir aksesuarı, tamamlayıcı bir enstrümanı olarak değer bulmaktadır. O nedenle e, ben e, bu çerçevede iktisadi e, argümanlar kadar bu argümanlar üzerinde de mutlaka mücadele sırasında durulması gerektiğini düşünüyorum. Akdeniz ölçeğinde bir işbirliği e, bakımından e, buraya gelirken tabii biraz rakamları kontrol ettim. E, aslında Türkiye şu an bir nükleer kapasiteye sahip değil. E, İtalya'nın e, nükleer e, enerji e, ihtiyacının yüzde onunun, İspanya'nın yüzde yirmisinin, Fransa'nın ise yüzde yetmiş beşinin e, nükleer e, reaktörlerden karşılandığını göz önüne alınca aslında belli ki e, her şeyden önce e, Akdeniz Havzası'nda bir işbirliği bakımından e, Fransa'daki muhalefetin oynayacağı rol ya da Fransa'nın rolü üzerinde e, kuvvetle düşünmemiz lazım eğer bir hakiki ortaklıktan söz ediyorsak. Fakat bu sınırlamalar da e, Aslında çok önemli değil çünkü nükleer e, emisyon e, meselesi bir e, deniz havzasıyla, e, bir e, kıtasal e, belirlemeyle e, e, belirlenemeyen e, bir şey. E, Çernobil'in etkilerinin ne kadar yaygın olduğunu göz önüne alacak olursak, e, belki bir politik motivasyon olarak e, bir e, bölge işbirliği önemli e, olabilir. İşte Avrupa Birliği'nin olayları düşünme tarzı da biraz böyledir. E, o yüzden de hani Akdeniz Havzası'nda bir işbirliği diye bir mesele karşımızda var ama bence e, neresinden bakarsak bakalım bir dünya çapında küresel bir işbirliği. E, Akkuyu içinde bence Türkiye çapında bir seferberlik gerekiyor. E, çünkü yerel güçle e, başa çıkılamayacak bir meseleyle karşı karşıyayız. Hükümetin motivasyonlarının e, politik, diplomatik hatta jeostratejik olması karşısında e, iktisadi yararsızlık argümanlarının bir e, karşılığı olmayacağı gibi bununla Mersin'in kendi başına e, başa çıkmasına da olanak yok. Ama tabii ki yerel bir hareketliliği bizim daima elde tutmamız lazım. Ben partimizin e, bu konudaki bir programatik e, e, yaklaşıma sahip olması bizim için mücadeleyi e, kolaylaştıran, öngörülebilir e, kılan bir şey. Fakat itiraf etmemiz gerekir ki biz e, bize oy veren seçmenlerin e, önemlice bir bölümünü bu antinükleer kampanyalarda seferber edemiyoruz. Çünkü onların e, politik öncelikleri arasında ya da hayati öncelikleri arasında antinükleer mücadele henüz birinci sırayı almıyor. Ama bu bir şey demek değil. Bizim e, gerek e, parlamentoda gerek e, Mersin ölçeğinde gerek e, genel olarak Türkiye ölçeğinde bu yönde ısrarlı bir tutumumuzun olmayacağı anlamına gelmez. E, ekolojik e, önceliklere sahip bir e, programa e, sahibiz. Bu açıdan e, partimizin her yerde ve her e, düzeyde e, demokrasiyle ekoloji, e, cinsiyet özgürlüğüyle e, ekoloji ve demokrasi, e, kimliklerin ve e, ezilen sınıfların özgürlüğüyle e, bunların hepsi arasında bir tutarlı nedensellik bağı kurduğunu söyleyebiliriz. O açıdan da e, biz bu mücadelede her düzeyde ortaklık bakımından her, her e, birimimiz itibariyle çalışmaya ve ortaklığa, işbirliğine açığız. Belki e, bir tek şey söylenebilir. E, gene de halkın görerek e, bir şey, şey daha söyleyerek bitirmek isterim. Halkın e, görerek inanmaya çok daha yatkın olduğunu göz önüne alınca aslında e, muhalefet e, partilerinin ellerinde bulundurdukları belediyelerin kapasitelerini kullanarak e, E, sürdürülebilir e, enerji kaynaklarıyla e, anlamlı e, bir gündelik hayat e, e, sürdürmenin mümkün olabildiğine dair örnekler ortaya koymak için ön alıcı çabalar, yani ne diyorlar, proaktif e, çabalarda bulunmaları da e, bir bakıma böyle bir e, kampanyayı sürdürmek bakımından anlamlı olabilir. O açıdan da hem Cumhuriyet Halk Partisi hem mümkünse Milliyetçi Hareket Partisi, e, pek onların nükleer kulüple aralarında mesele olduğunu sanmıyorum. Hem de e, bizim e, belediyelerimizin bu bakımdan yapabilecekleri şeyler olduğunu fakat bunları denemediğimizi doğru söyleyebilirim. Diyarbakır Belediyesi Güneş Evleri diye bir e, proje e, başlattı ama henüz bundan e, anlamlı e, başkalarına e, sunulabilir bir sonuç elde edebildiğimizi e, söyleyemeyeceğim. E, o zaman e, demek ki e, sözüm herhalde sırası geldi bitirmenin. E, sözümü şöyle e, bağlayabilirim. E, antinükleer e, mücadele, e, biz öyle düşünüyoruz ki antikapitalist e, mücadeleden ayrı e, düşünülemeyecek olan bir şey. Özellikle Türkiye e, ölçeğinde. Çünkü kar motivasyonu e, nükleere yönelmenin e, başındaki en önemli e, etken. E, Her ne kadar şu denebilirse de işte dünyanın bütün büyük önde gelen kapitalist ülkeleri nükleer enerjiden vazgeçiyorlar. Aslında bana sorarsanız vazgeçiyor görünüyorlar. Çünkü ellerindeki nükleer güç üretme kapasitesini ithal etmekle meşgul oldukları, ekonomilerinin bir bölümünü bu kapasiteyi ithal ederek döndürmek durumunda olduklarını göz önüne alınca nükleer enerji onlar için, kendileri için iyi değil. Fakat Bon pour l'Orient, Doğu için iyi bir enerji olarak şirketleri tarafından, bu şirketlere aracılık eden politikacıları, lobileri tarafından Türkiye gibi ülkelere sevk ediliyor. Bu çerçevede tutarlı bir antinükleer ortaklık için bir antikapitalist ortaklığında ister istemez şart olduğunu söyleyebiliriz ama antikapitalist olsun olmasın bütün antinükleer e, muhalefeti e, her düzeyde işbirliğine açık partnerler olarak gördüğümüzü söylemek isterim. Bu toplantıyı da düzenleyerek böyle bir adım attığınız için e, Yeşillere, e, Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi'ne, onlarla birlikte e, mücadele eden e, diğer e, partnerlere, ortaklara çok teşekkür ederim sabrınız için de. E, her zaman e, hizmetinize açığız. E, bir telefonumuz kafi. E, mecliste herhangi bir şey yapabiliriz. E, o açıdan işbirliği kapısının da daima açık olduğunu bilmenizi isterim. Çok teşekkür ederim sabrınız.
Çok teşekkürler Ertuğrul Kürkçü'ye de.